Uy anam anam anam. Oğlum adamlar bizi ne dövdü ya?
Ee, ama o son yumruğu yemeyecektim. Oraya kadar her şey iyi gidiydi. Orada film koptu. Oy oy kan batlarım.
Güldürme ulan, çenem ağrıyor. Ha. Mustafa abim aray. Efendim abi.
Başlatma Allah efendimden. Oğlum nereyesiniz ha? Ula evin yolunu mu unuttunuz? Gece de yoktunuz.
Abi şey. He abi dolaştık biraz da.
Dolaştınız ha. Ben çözeceğim sizi. Nereyeyseniz geçin dükkana. Gelip alacağım ifadenizi.
Tamam abi tamam da yarım saat oradayız. Hadi kimdi onlar?
Ula ben de anlamadım ki. Buralara da pek benzemiyorlardı. Turist herhalde.
He günübirlik dövüp gittiler diyorsun.
Ee.
Oo. Kizum.
Efendim?
Biz niye kavga ettik adamlarla?
Ula yemin olsun ben de bir saattir onu düşünüyorum. Bulamayırım. Biz niye kavga ettik ya?
Kakla kakaydı.
Gidelim de bir de Mustafa abimden dayak yiyelim. Bu dayağın üstüne bir tatlı lazım bize.
Ee gidelim de o da bizim bir trakamızız. Sevsin.
Sevsin, sevsin.